Hepinize
Merhaba.
arkadaşlar, sizlerle
Bugün birlikte
Ben on seçim yarışması.
yapacağız.
Evet Ekin, hangisini seçiyorsun Ekin? Om, tabi büyük olanı seçiyor.
<laughs> Her zaman o seçiyordu ama ona.
Omniverse. Ben e, ben de klasiği seçiyorum. Biz neden Ekin ilk başta seçiyor onu hiç sormayın. Taş kağıt makas yaptık. üç iki yenildim. Evet başlıyoruz. Şimdi Şimdi başlıyoruz. Diamond Head bence bu daha bu daha güzel.
Hmm, bu. Bu daha güzel.
Ekin iki daha güzel bence ya.
O zaman abi benimkini gösterecek.
Lan Ekin daha güzel diyorum. Bu seninki ne?
Aa evet.
<laughs> Ha bana ne bana ne bana ne. Bir bir. Ee, bu iki iki.
Bu.
<laughs> Ama bununki çok sıradan ya, baksana. Atlet var.
Ama güzel.
Bu direkt yani şey biraz daha büyük bir Tamam iki iki.
Ama bu daha güzel.
Beyler iki iki. Şimdi ha bu.
Şimdi
Evet hadi seç bir tane.
o zaman bu.
üç üç yaptık. Ekin kendinkini, ben kendimkini seçtim tabii ki de. Ya birinci ikinci diyeceğiz. İkinci daha güzel bence.
Hmm.
Çünkü kameradan gözükmüyor. İkinci daha güzel bence.
Birinci.
dört dört.
<laughs>
dört dört gidiyor bu durum. Tamam. Bu arada bir kırk beş dakikamız geçti. Ay saniyemiz geçti. bir dakika elli saniyemiz geçti. Hit bu daha güzel.
Bu daha güzel.
Evet Ekin benden sayı olarak iki kat çıktı. dört dörtten altı dört yaptı. Yani biz hile yapmadan seçeceğiz. Yastık da iyi. Kamerada kimse gözükmüyor. Merhaba. Ha, ben çekiyorum.
Bu.
Evet altı altı yaptık. Ekin'in seçimiyle. Dur lan. Kafamızı çarptık. Bir daha çarpalım. Lan! Bizi kel yapmak istiyor. Çakal hadi.
Seni gel yapmak istiyor.
Kendi kel olacak.
Biliyordum. Bu.
Bu. Ekin gene iki kat farkla önüme geçti.
<laughs> Sekiz altı.
Tövbe tövbe, nedir bu ya? Nedir bu ya?
Sekiz altı.
Stankfly. Stankfly. Anam tipe bak. Ağzım. Ya ikinci daha güzel. Ee, bu.
Bence de birinci. Sekiz sekiz.
sekiz sekiz. Birinci. İki kat. Hay Allah, bir, birisi bir kat gidiyor. Birisi de bir kat gidiyor. Birisi iki kat gidiyor. Birisi de iki kat gidiyor.
Tüh, tüh, ben bu olayı anlamadım ya. sekiz sekiz. Ee, Bu daha güzel.
Bu daha güzel. Ben ikinci dedim kendimkini çünkü daha güzel geldi.
Ben de birinci dedim. Ben de birinci dedim. Bu arada durum e, dokuz dokuz oldu.
<laughs> Abi bu oyun berabere biterse.
Bilmem. Bu arada uuu, uuu, oo, daha üç dakika var.
<laughs> Uuu. Bu, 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 bu.
Bu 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 bu. on bire dokuz yaptık. Biz ikimiz de ikinciyi seçtik. Ekin on bire dokuz benden önde. iki, iki sayı farkla.
Bunlar birbirine bakıyor. Çekişmeli çekişmeli.
Yapıyorlar böyle. Aha bence bu.
Bence de bu. Anlatamayacağım. on bir on bir.
Hay Allah, on bir on bir. <laughs>
Abi bu tadım eşit, eşit oldu.
Beast Wolfer yani ben kurt.
Evet. Ha bu arada kaçıncıyı seçtiğimizi söylemedik. Birinciyi seçtik.
Cannibal. Ee, bu.
Bu.
on üç on bir.
<laughs>
Ya ikinci dedik. İkinci. Yani Ekin'inkini dedik. on üç on bir Ekin benden iki kat farklı önde.
Hiç bilmiyorum. Bu oyun berabere bitecek.
Ditto bu.
Ben.
on üç on üç. Birinciyi seçtik. on üç on üç yaptı. Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar sizce bu oyun beraber mi biter?
Ama söylemenize gerek yok. Sonunda bakarsınız.
<laughs> Bu.
Bu. on dört on dört. Yani ikisini de seçtik. Ekin kendisinkini seçti. Ben kendiminkini seçtim. Çünkü daha fazla gözer böyle daha çekici. Oo, bu.
Bu.
on altıya on dört yaptı Ekin. İkimiz de ikinciyi seçtik. Yani bununki daha çekici ya. Bununki daha püskü ama bu daha güzel. Ben ben birinciyi dedim.
Hmm, bu.
Ekin ikinciyi dedi. Yani e, on altı on yediye on beş oldu. Hala aradaki fark iki. on yediye on beş. Şenara o. Şenara o. Ben de büyük bir Ben on hayranı olduğum için size bu filmi, yani bu şeyin sonunda bir şey göstereceğim.
Bu.
Bu. Ee, on yediye on yedi yaptık. Lan on yedi on yedi daha kaç? yedi yedi on dördün dördü elli var bit. Ee, o, otuz dört olmuş. otuz dört tane gösterdi.
Bay Rabbit bu.
Bu.
on dokuz.
İkimiz de ikinciyi seçtik.
İkimiz de ikiyi seçtik. dokuza on yedi. Oo, tam altı dakika olmuş valla.
Kafamız çarptı.
Biliyorum. Çünkü daha demin de çarptırdık. Bu.
Bu. Yani böyle daha açık, daha göz alıcı.
Ee, yirmiye on sekiz. Bence bu daha güzel. Niye? Söyleyeyim mi? Çünkü bu daha böyle e, vahşi aslan rengi katıyor. Daha güzel çekici. Aa! yirmiye on sekiz yenildim ya. Neyse. Ben size bunun sonunda bir şey göstereceğim demiştim.
Tebrik ederim.
Hemen göstereyim. Çekil bakayım iki. Ben iki dakikaya geliyorum.
Ne yapacak biliyor musunuz? Size sürpriz arkadaşlar.
Evet. Eh, sizden yorumlarınızı bekliyorum beyler.
Birinci yerden başlasın.
Ee, nasıl olmuş? Tabi bu kağıttan güzel gözükmüyor. Ama siz gene de bir yorumlarınızı yazın. Bu. Klasikte on uzaylının onu da yaptım. İşte böyle sıraladım. Ee, yaban köpek bir, dört gol iki. İşte böyle gri madde üç böyle sıraladım. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyoruz.
Evet.
Hoşça kalın.
Takılın. Like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Size kalpler gönderiyoruz. Bunları söylemeyi unuttum. Allah cezanı vermesin.